Biz hiç yaramazlık yapar mıyız? Biz evdeyiz, yatıyoruz, yanımızda köpeğimiz. Hiç yaramazlık yapar mıyız anneciğim? Tartımızdan da yiyelim. Aman aman ne güzel. Geldi. Geldi, geldi, geldi. Evet. Formülünü çözdüm. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Okulda yaramazlık yaptığım bir video çekmiştim. O videoda da bu oyundan bahsetmiştim. Bu sefer evde yaramazlık yapacağız. Umarım eğlenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hemen oynaya tıklayalım. Sesini de açalım. Şimdi annemiz gelmeden buradaki görevlerimizi tamamlamaya çalışacağız. Annemiz sanırım uyarıdan birkaç saniye sonra geliyormuş. O da iyi bir şey tabii, geç gelmesi. Keselim. Kesemedim. Şimdi annesi gelecek. Evet, tamamını yaptık. Bitti. Böyle sırayla gidelim. Kaydır, kaydır, kaydır. Daha ne kadar kaydıracağız? Evet, bitti. Şimdi şekil yerleştireceğiz. Şöyle sıradan başlayalım artık. Hızlı hızlı koyalım. Pembeler buraya, sarılar, sarılar, morlar. Bu kadar. Şimdi büyüteçli bir şey var. Farkları bulacağız. Annesi bir fark. Ee, köpekleri farklı. Battaniyesinin üzerinde çiçek yok bunun. Kafasındaki tacının rengi farklı. Sonrasında sonrasında ne var? Burası farklı. Duvarında şey yok. Bitti. Bileklik yapıyoruz. Bileklik de güzelmiş. Evet, annesi de bir türlü gelmedi dedim ve ünlem geldi. Biraz sonra geliyormuş. Herhalde şimdi gelir. Bekleyeceğim. Kız telefonla bile konuştu. Yine gelmedi de geldi. Evet, güle güle hadi. Eşleştirme yapıyoruz. Limonatalar, etekler, kız, köpek. Hepsini eşleştirdik. Ee, şimdi kardan adam yapıyoruz.
Evet. Çok güzel bir kardan adamımız oldu. Diğerinde ruj sürmek gerçekten çok zordu ama bunda gayet kolaymış. Onu da bildiğini alıp böyle sürüyorduk. İzlemeyenler kanalımdan izleyebilirsiniz. Hi Anna, have you, have, have you feel asleep? Evet. Yiyelim annemizin yaptığı çok güzel yemekten, tatlıdan. Ne yemeği? Annemizin yaptığı çok güzel tatlıdan da yedik. Şimdi annemizi bekliyoruz. Evet, artık gel. Şimdi gelecek diye düşünüyorum. Evet. Kız telefonla konuşmaya başladığında geliyor. Evet, gitti tekrardan. Şimdi bundan dört tane alıyormuşuz. üç tane de bundan yiyormuşuz. bir tane bundan, beş tane bundan, iki tane de bundan. Tamam. Aşağı, aşağı, aşağı. Sağ, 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 sağ. Bunda galiba hard veya easy şıkları yok. İlk önce burada kalemin üstüne dokunup rengi seçeceğiz. Yoksa boyayamayız. Ben de bunu sonradan fark ettim. Ten rengine dokundum. Ojemizi de sürelim. Evet. Biz hiç yaramazlık yapar mıyız? Biz evdeyiz, yatıyoruz. Yanımızda köpeğimiz. Hiç yaramazlık yapar mıyız anneciğim? Aa, bir de gülüyor annesi çıkınca. Saç örelim. Soldan, sağdan. Evet. Elmamızı yiyelim. Hapur hapur. bir, üç, iki, bir, üç, dört, iki. dört, üç, bir, iki. Böyle daha kolay aklımda kalıyor. Aklımda.
Neyse limonata içelim biz. Annesi biraz sonra geliyor da korkuyorum. Yani bir anda yaparken gelmesi çok kötü olur. Bakın şimdi basacaktım, iyi ki basmamışım. bir, üç, dört, iki. üç, dört, iki. dört, üç, bir, iki. dört, üç, bir, iki. iki, üç, dört, bir. Ve bitti. Oyun çok hızlı bitti. Bu kadar hızlı biteceğini düşünmemiştim ama çok da eğlendim. O yüzden diyorum ki bir defa daha oynayalım. Yine herhalde hızlıca bitecek. Biraz sesini de açalım. Baştan başlayalım. Limonatayı da içtik. Dur. Evet, gördüm. Kaçırdım zannettim ama gördüm bütün dokunduklarını. Tamam. Bu da bitti. Elmalarımızı yiyelim. Bu da bitti. Ne kadar da hızlıyız değil mi? Soldan, sağdan, sağdan, soldan, sağdan, sağdan. Annesi geç geldiği için o kadar da acele etmiyorum ünlem çıkınca. Ama şimdi bekleyelim. Şimdi konuşmaya başlayacak kız. Evet, şimdi gelecek konuşmaya. Konuşma değil, evet, telefonla. Ben de zannettim yanlış mı gördüm kulaklık. Oje yapalım. Turuncuya dokunuyoruz. Saç, ten rengi, mavi burun kısmı, kırmızı ve mor. Kollarımız, gözlerimiz, yıldızlar ve ağız. Şimdi hi, Anna, have you feel, feel asleep soru işareti. Tartımızdan da yiyelim. Aman aman ne güzel. Bir tane yapar mıydık acaba? Neyse kalsın. Yakalanmak istemiyorum.
Geldi. Geldi, geldi, geldi. Evet. Formülünü çözdüm. Hadi çık artık. dört tane bundan, üç tane bundan, bir tane bundan, beş tane hepsi yani. beş tane bundan, iki tane de bundan. Şimdi aşağı aşağı aşağı, sağ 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 sağ. Tamam. Sonrasında eşleştirme yapıyorduk bunda. Ay, yanlış eşleştirdim. Ne güzel bir bileklik oldu. Farklar. Buradaki, sonra çerçeve, kızın üstündeki battaniye, köpek, annesi. Başka ne var? He, başındaki taç varmış bir de. Bunu da bitiriverelim, artık başladık. Zaten geleceği de yok. Biz uyuyoruz anneciğim. Köpeğim de uyuyor. Biz hiç yaramazlık yapar mıyız? Köpeği de çok tatlı. Yaptım ya, kaydırdım. Hmm, yemekler. Ama kaydırıyorum, yap, algılamıyor. Bu tarafa doğru. Ne güzel bir etek oldu. Çok güzel kestim. Ve bitti. Bu bölümde yine yaramazlık yaptık ama bu sefer okulda değil evde yaramazlık yaptık. Umarım sevmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.